Mürit'te Severin Fiala ile Veronika Franz'ın yönettiği ve Richard Armitage, Riley Keough, Alicia Silverstone, Jaeden Martell gibi ünlü isimlerin rol aldığı Mürit, on üç Mart iki bin yirmide T M E Films tarafından vizyona çıkarıldı. İki çocuğuyla yaşayan Richard ikinci evliliğine hazırlanır. Sevgilisi Grace ve çocukların kaynaşmasını istediği için birlikte şehirden uzakta bir dağ evine giderler. Grace çocukların kendisinden hoşlanmaları için elinden geleni yapar. Ancak çocukların tek isteği babalarının Grace'ten ayrılmasıdır. Geçmişte yaşadığı travmalarla boğuşan Grace, dağ evinde bir takım tuhaf olaylara şahit olur. Genç bir kadın nişanlısının iki çocuğuyla uzakta bir kasabaya kar tatiline gitmesini konu edinir Mürit. Bu üçlünün arasındaki buzlar çözüldükçe garip ve korkutucu olaylar meydana gelir. Bir korku gerilim türü olan Mürit filmi macerayı da beraberinde getirir. Genç bir kadının evlenmeyi planladığı adam ve çocuklarıyla birlikte gittiği dağ evinde beklenilmedik sürprizlerle karşılaşırlar. İkinci evliliğini yapmak üzeredir. İki çocuk, iki çocuğu vardır ve bu çocukların yeni annelerini sevmesini de ister. Yalnız evlenmek istediği kadın oldukça gizemlidir. Sırları yavaş yavaş dökülmeye başlar. Sevgilisi Grace ve çocukların kaynaşmasını isteyen Richard, birlikte olmalarını sağlayacak kısa bir tatil planlar. Richard, çocukları ve Grace şehirden uzakta bulunan bir tatil köyüne giderler. Genç kadın çocukların kendisinden hoşlanmaları için elinden gelen her şeyi yapar. Ancak çocukların tek isteği babalarının Grace'ten ayrılması. Yakında üvey anneleri olacak olan Grace hakkında araştırma yapan çocuklar, genç kadının yıllar önce yaşanan bir katliamdan sağ kurtulan tek kişi olduğunu öğrenir. Geçmişte yaşanan olayın travmasıyla boğuşan Grace, dağ evinde bir takım tuhaf olaylara şahit olur. Evin çevresinde yaşanan korkutucu olayların artmasıyla birlikte Grace, karanlık geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalır. Acaba masum olan çocuklar mı yoksa anne adayı mıdır? Yoksa asıl kurban baba mıdır? Filmin sonuna kadar asla kurbanın kim olduğuna karar veremeyeceksiniz.